Sen şimdi bu videoyu kaydırıp sana bir şey katmayacak boş videoları izleyeceğine gel bu videoda sana matematiğe dair bir şeyler anlatmaya, bir şeyler öğretmeye çalışayım. O zaman sorumuza bakacak olursak arkadaşlar, trigonometri konusundan yeni nesil ÖSYM'nin de sormayı sevdiği bir soru arkadaşlar. Baktığımızda iki tane cetvel vermiş bizlere. İlk durumdaki şekilde alfa derecelik kadar bir açı olduğunu söyleyelim. Daha sonra bunu 90 derece saat yönünün tersine döndürmüş. Bu da alfa artı 90 olacaktır. Aradaki oluşan üçgenlerin alanları ile ilgili bilgi vermiş bizlere. İkinci şeklin alanının birinci şeklin alanının 4'te 3 olduğunu söylemiş. Bu durumda ilk şeklin alanına 3A dersek ikinci şeklin alanı 4A olacaktır arkadaşlar. Ve sinüs alan teoreminden aradaki açıları bildiğime göre sinüs alan teoreminden alanlarını yazıp karşılaştırabilirim burada. Birinci şeklin alanı 1 bölü 2 çarpı ve cetvellerin üzerine baktığımızdaki birisinde 2, birisinde 3 okuyabiliyoruz. 2 çarpı 3 çarpı aradaki açının sinüsü. İkinci şekle baktığımızda 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı sinüs alfa artı 90 olacaktır. Bu da alanları oldu. Alanlarını oranladığımızda birinci şeklin 3A'ydı, ikinci şeklin 4A'ydı. 3A bölü 4A oldu. Sadeleştirmelerimizi yaptığımızda 1 bölü 2'ler, 2 ve 3'ler, sağ tarafta da A'lar gittiğinde sinüs A bölü sinüs alfa artı 90 eşittir 3 bölü 4 kaldı. Sinüs alfa artı 90'da biliyoruz ki 90'da isim değiştiriyordu. İkinci bölge oluyordu. İkinci bölgede sinüsün işareti artı olduğu için kosinüs alfa olarak yazabiliyorduk. Bu durumda sinüs alfa bölü kosinüs alfa yani tanjant alfa 3 bölü 4 olarak bulduk. Üçgenimizi çizip yerleştirecek olursak alfayı yerleştirdik. Karşı bölü komşudan 3, 4, 5 üçgeni çıktı arkadaşlar. Biz de buradan ne istiyor? Aradaki açıyı istiyor. Kosinüs teoreminden bulabiliriz arkadaşlar. AB uzunluğunu istiyor pardon. Aradaki açıdan bulabiliriz kosinüs teoreminden. Bu durumda x kare eşittir. Açının karşısı 2'nin karesi artı 3'ün karesi eksi 2 çarpı 3 çarpı 2 çarpı kosinüs alfa diyebiliriz arkadaşlar. Kosinüs alfayı çizdiğimiz yukarıdaki üçgenden bulabiliriz. 4 bölü 5 olarak. Diğer uzunlukları da hesapladığımızda 13 eksi 48 bölü 5 yapıyor. Payda eşitlediğimizde 65 eksi 48 bölü 5 yapıyor. 65'ten 48 çıkardığımızda 17 bölü 5. X kare 17 bölü 5 ise x'imiz kök 17 bölü 5 olacaktır arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bir beğeninizi alırım. Anlamadığımız noktalarda yorumlarda buluşalım. Bay bay.